Naz'ın talibi Eren, annesi Bahriye Hanım'la gelmiş. İkisini birden davet edeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Şunları ben sizin için yaptım.
Bana mı? Aa, çok teşekkür ederim.
El emeğim.
Siz yaptınız.
Evet.
Eren'cim hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Lütfen oturun. Niye zahmet ettiniz? Ay çok güzel.
Rica ederim.
Siz takı tasarımı mı yapıyorsunuz?
Evet.
Harikaymış, bayıldım. Bakar mısınız? Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Böyle el emeği şeyler benim için daha da fazla kıymet arz ediyor. Bakın, aa çok güzel. Müthiş. Bayağı başarılısınız gördüğüm kadarıyla.
Değersiniz. Daha da değersiniz.
Çok çok Allah razı olsun.
<laughs>
Sağ olun. Eksik olmayın. Evet, nereden geliyorsunuz anne?
İzmir'den geliyoruz.
Ay, şimdi daha bir sevdim sizi.
Bol bol selamlarla.
İzmir'e selamlar benden de kucak dolusu.
<laughs>
Bu arada ufacık bir şey söyleyeceğim.
Oradan da birçok selam getirdim. Sizi tanıyan bilen çok seveniniz var.
Aleyküm selam. Sevgili kayınbiraderim Volkan abi baba oldu.
Hepsinin selamları var.
Sevgili Heves ve Volkan abiyi tebrik ediyorum. Güle güle büyütün. Allah analı babalı büyütsün inşallah. Sevgili eşim de bir kez daha amca oldu. Onun mutluluğunu yaşıyoruz. Evet. Naz annesiyle gelmiş Eren.
Eren.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Merhaba Naz Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz Naz Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. İzmir'den geliyorsunuz.
İzmir'den geliyoruz, evet.
Eren'in yaşı kaç acaba?
Ben 30 yaşındayım. Annemle birlikte geldim. Onu getirmemin nedeni ise bana şahit olması. Şimdi beni ilk defa görüp tanıyorsunuz. İlk defa gördüğünüz bir insana da çoğu söylediği söze laflara inanmayabilirsiniz. Ben bir 4-5 ay kadar sizi takip ettim. Bayağı bir etkilendim, hoşlandığım bir bayandınız. Sonrasında bıraktım, ara verdim, işlerime yoğunlaştım. Biraz o yüzden bir 3-4 ay kadar takip etmedim.
Ne iş yapıyorsunuz?
Çağrılınca efendim tekstil sektöründeyim ben, modelistim.
Ne?
Tekstil sektöründeyim.
Heh, anladım.
Modelistlik yapıyorum. Kendimden bahsedeyim.
Tabii.
İsterseniz romantik, duygusal biriyim. Zaten burcum yengeç. Ailemle yaşıyorum.
Sesinizi alamıyorum. Biraz yüksekten konuşsanız.
Ailemle yaşıyorum. Daha önce evlilik yaptım. 4 sene evli kaldım. Çocuğum yok, olmadı.
Anladım.
Gezmeyi, eğlenmeyi seven biriyim. Hayatı seviyorum.
Ha, İzmir'de mi yaşamayı düşünüyorsunuz?
Şimdi tüm çevrem hem iş, hem dost, hem aile, hem arkadaş. Her konuda İzmir'den çıkmadım ben şimdiye kadar, öyle söyleyeyim.
Anladım.
Tabii her şeyin yolu yordamı var. Her şey bir çare bulunur. Ben
Anladım. İzmir zaten güzel. Ben geçen gitmiştim.
Çok, çok.
Çok güzelmiş gerçekten. Yani İzmir'de de yaşamayı düşünebiliyorum artık. Düşünüyorum yani.
Biz seni almaya geldik Naz Hanım.
<laughs>
İnşallah Allah'ın izniyle.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, etkilenmek, hoşlanmak, beni görmeden nasıl etkilendin diyebilirsin.
Beni görmeden derken beni görüyorsun ekranda.
Yani tanımadan, konuşmadan öyle söyleyeyim.
Ha.
Zaten şimdi etkilenmek ya da hoşlanmak, konuşup muhatap olmakla ya da yan yana gelmekle bir alakası yok. Etkilenmek uzaktan da olabilir. Ya da bir resimden görüp de, televizyondan görüp de olabilir. Yalnız sevmek, aşk, meşk, değer, fedakarlık bunlar tanıştıktan sonra gelecek olan şeyler.
Tabii ki. Tabii ki ben de öyle düşünüyorum. Peki evlenince ailecek birlikte mi oturacağız?
Hayır, ben daha önce de ailemle kalmadım evliyken.
Anladım.
Yani onu sen istesen bile ben istemem, öyle söyleyeyim.
Anladım. Peki yani evlilikten beklentilerin nedir? Yani sen de evli olmuşsun. Ben de daha önce evli oldum.
Evet, en başta kafaların, beyinlerin uyuşması çok önemli. Anlaşabilmek çok önemli. Birbirimize uyum sağlayabilmek. Tabii her konuda genellikle erkeklerin alttan alınması söylenir.
Biraz da anneyle sohbet edelim Bahriye Hanım. Ne zamandır ailecek evinizde Naz konuşuluyor ya da takip ediyorsunuz?
Ben çok konuştum.
Epeyden beri çok oldu, çok oldu.
Ya
Hatta siz geldiğinizden beri.
o kadar uzun zamandır.
O kadar uzun zamandır.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya seviyorum programınızı.
Annesinin benim hakkımda olan fikirlerini merak ettim.
Naz benim hakkımdaki fikirlerini merak ediyorum diyor annenin diyor.
Nasıl anlamadım?
Yani sizin benim hakkımda olan düşüncelerinizi merak ediyorum. Tam oğlunuzun değil sizin.
He, benim. Naz Hanım, şöyle söyleyeyim ben sana. Oğlumla kızımın diyeyim, mutluluğu benim için çok önemli. Onlar mutlu olsunlar, başka bir şey istemiyorum ben.
Anlıyorum.
Birbirinizle anlaşın, uzlaşın, birbirinizi sevin, sayın. Ya bu çok güzel bir şey.
Tabii.
Mesela Eren demiş ki Naz Hanım'ın ses tonu bana huzur veriyor. Öyle mi?
Evet.
Sakin geliyor.
Ya şimdi her
Çok sakindir zaten.
Sakin geliyor ona.
Ses tonunun pek güzel olmadığını düşünüyorum da.
insanın aynen öyle. Benim kardeşim de bana aynı şeyi söylemişti. Evde şimdi izlerken tabii dinlerken sizi.
Ne söylemişti? Güzel değil, ses tonu güzel değil mi demişti?
Şöyle söyleyeyim. Konuştuğum zaman anneme bile söylerdim. Özür dilerim, bu kız ne zaman konuşsa bana bir huzur veriyor, içime huzur katıyor anne derdim.
Ay,
Ses tonunda bile huzur buluyorum derdim. Yani
ne mutlu bana o zaman. İşte benim sesimi sevmeyenlere bu da cevap olsun. <laughs>
o yüzden gelip bir tanımak istedim. Bir şans verirsen sevinirim.
Peki bana sormak istediğiniz bir şeyler yok mu?
İzmir'de yaşar mısın Nazcığım?
Ben aslında evet, en çok merak <laughs> ettiğim soru bu.
Evet, İzmir'de yaşarım.
Ay, bu çok güzel. <laughs>
Eskiden yaşamayı düşünmüyordum. İstanbul'dan başka yerde yaşamayı düşünmüyordum ama son zamanlar İzmir'e gittim.
Yok,
Gitti mi?
Çok güzeldi.
kesinlikle yaşanacak bir
Güzel değil mi?
Evet,
şehrimiz. Kesinlikle.
İzmir'imiz güzeldir.
gerçekten de çok güzel. Hatta İstanbul'dan daha güzel diyebilirim.
Evet, sakin, yani biraz daha sakin gibi.
Doğru, o da doğru. Neresindensiniz İzmir'in?
Karşıyaka.
Karşıyaka.
Evet.
Vay. 35,5. Çok severiz.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Benim görümcem de orada oturuyor.
Peki Eren, sen kıskanç mısın? Beni duyuyor musun?
Yerine göre ben ne şunu yapma, bunu yapma, onu giyme, bunu giyme, şuraya gitme, buraya gitme demem. Ne de çok serbest bırakırım. Git dilediğin gibi özgürce istediğin dilediğini yap da demem. Yani o dengeyi her zaman korurum.
Zaten çok fazla,
Seni asla sıkmam, boğmam.
yani sık boğaza gelemiyorum bir kere. Bir de hani fazla böyle serbest de davranmıyorum.
Ben de öyleyim.
Ben zaten nerede nasıl davranacağımı iyi biliyorum. Nerede nasıl giyineceğimi de iyi biliyorum.
Aynen öyle.
Hani fazla onu giyme, bunu giyme, oraya gitme, buraya gitme. Böyle konular olunca artık anlaşılmamazlıklar oluyor, huzursuzluklar oluyor.
Yasaklamakla olmaz. O senin içinden gelmeli zaten. Yasaklamakla olmaz. O senin içinden gelmeli. Eşini sevmelisin. Sevdiğin zaman zaten onlar dökülür.
Ya doğru valla. Aynen öyle.
Sevgi çok önemli.
Kesinlikle. Peki. Açalım artık anne oğul ve Naz karşılaşacaklar, buyursunlar.
Aşık oluyorum eyvah, yerimde duramıyorum. Bile bile yanıyorum eyvah, kendimi tutamıyorum. Yine geceler ağır olacak sabaha kadar. Hayallerimiz gerçek olacak nereye kadar? Aşık oluyorum eyvah, yerimde duramıyorum. Bile bile yanıyorum eyvah, kendimi tutamıyorum.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sağ ol, teşekkür ederiz.
30 yaşınız vardı değil mi?
Zaten bir de şöyle bir durum var. Benim 3 tane oğlum var. Bir de kız torunum olursa fena olmaz.
Ay maşallah.
<laughs> Kızınız yok mu?
Hayır, senin kızın var. <laughs>
Torununuz olarak görüyorsunuz şimdiden. Ne kadar güzel bir şey söyledi hanımefendi.
Yani onun için diyorum yani. Bir de kız torunum olursa iyi olur yani.
Ne kadar...
Biraz kız çocuğu hastasıdır annem de.
Çay, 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 Naz. Çay, çay. Ercan çay ısmarlayacak bak ona göre.
Ne diyeceğimi bilemedim. Çok zor durumda kaldım.
Bir tanımakta fayda var. Bir çay içmekle hiçbir şey olmaz.
Evet öyle ama şimdi ben ileriyi göremiyorsam, etkilenemeyeceğimi düşünüyorsam, bir şeyin olamayacağını düşünüyorsam, onun için sizce tanımaya gerek var mı? Yani zaman kaybetmeye gerek var mı?
Aslında şöyle bir şey, düzenli ve devamlı sürecek bir ilişkinin başta aldığın elektriği hani onu alıp alamadığına bakmaz öyle şeyler. Zamana bakar, bilmiyorum bana göre.
Yok, zamanla bazıları aşık olabiliyor, bazıları olamıyor.
Evet.
Bu işler nasip kısmet işidir. Hiçbir şey zorla olmaz.
Evet.
Konuşursun, içersin, konuşursun. Oldu oldu, olmadı ya nasip. Konuşmakta fayda var.
Ama olmayacağını biliyorum.
Sen bilirsin.
Sizden çok özür diliyorum.
Rica ederim, ne demek?
Geldiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek?
Ayaklarınıza sağlık. Çok sağ olun.
Hay Allah, çok üzgünüm ya Bahriye Hanım, Eren.
Olabilir, olabilir Zuhal Hanım.
Vallahi keşke elimden bir şey gelseydi.
Olsun.
Çok mutlu oldum sizi tanıdığıma.
Ay daha da güzelmişim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben
İsterse bu arada yani Eren sormuyorum ama aranız için geldi çünkü. Devam edebilir, sen bilirsin. Ben böyle güzel bir aileyi ağırlamak isterim ama siz bilirsiniz.
çok teşekkür ederim.
Biz de annemle çay içeriz.
Tamam, siz de annenize, biz de bir çay ikram edelim. Oh anne oğul, hadi bakalım.
Kimselere güvenmiyorum, aşka inanmıyorum. Kaç kere yenildim sana ey aşk, bundan utanmıyorum.